Arkadaşlar. Arkadaşlar e, yine çap yayınlarından ters fonksiyon soru çözümüyle ters fonksiyona devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın bana f beş x eksi sekiz bölü yediyi on beş x artı üç olarak vermiş. Fx'i soruyor. Hemen ne diyeceğim? İçeriği içeriye eşitlerim. Yani diyeceğim ki beş x eksi sekiz bölü yediyi götürür x'e eşitlerim. Arkadaşlar x'e eşitlerseniz eğer, bakın burayı çözdüğünüz zaman bu denklemi x eşittir eksi dört bulursunuz. Eksi dördü de yerine yazarsınız işte bir sayı bulursunuz. Mesela otuz iki gelir. Ama bizden kural bulmamızı istiyor. Arkadaşlar kural bulmamızı istediği için bu x'lerde bir karmaşıklık olmasın diye biz şunu a'ya çeviriyoruz. Ve buraya f a diyoruz. Tamam mı dostlarım? Bakın bunu a'ya eşitledim. Şimdi aynı ters fonksiyon bulur gibi bunu a'ya eşitledikten sonra şuradaki x'i yalnız bırakıyorum. Yani ne yapıyorum? Bir içler dışlar yapıyorum. Dolayısıyla beş x eksi sekiz eşittir yedi a. Eksi sekiz karşı artı sekiz olarak geçti. beş x eşittir yedi a artı sekiz mi? beşi de buraya bölme olarak yollarsam arkadaşlar x eşittir yedi a artı sekiz bölü beş. Yani bana diyor ki kısaca şurada diyor gel diyor şurada x gördüğün yere yedi a artı sekiz bölü beş yaz diyor. Arkadaşlar şurada bunu yaz, yazmakla vakit kaybetmeyin. Yani götürüp isterseniz yazın ama boşu boşuna vakit kaybolur. Burada yedi a artı sekiz bölü beşi yazdığınız zaman şurada yedi a artı sekiz bölü beşi yazdığınız zaman zaten ne gelecek? A gelecek. Çünkü biz bütün bunları niye yaptık? Bütün bunları zaten a gelsin diye yaptık. Burada geldik a'ya eşitledik. Yani beş x eksi sekiz bölü yedi x kaçken a olur dedik. Kaçken a oluyormuş? yedi a artı sekiz bölü beşken. Onun için zaman kaybetmeyin diye söylüyorum arkadaşlar. İsteyen götürüp yazabilir. Ama bakın ben yazmadım. F A eşittir on beş çarpı yedi a artı sekiz. İçeride x yerine ne yazıyorsam dışarıda da onu yazıyordum değil mi? Artı üç. Şimdi şunlar gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm üç mü? Buradan ne geldi arkadaşlar? yirmi bir a artı yirmi dört artı üç mü? Bu da nedir dostlarım? yirmi bir a artı yirmi yedi midir? Şimdi bu neymiş arkadaşlar? F A'ymış değil mi? Şimdi bak F A yirmi bir A artı yirmi yedi ise sana F B'yi sorsun, F C'yi sorsun, F X'i sorsun. Ne yaparsın? Bunlar hep bilinmeyen bir değişken. Bunu X yaparsın. F X eşittir yirmi bir X artı yirmi yedi dedik ve geçtik dostlar. Şimdi arkadaşlar F X'i vermiş, F bileşke G X'i vermiş. Arkadaşlar şu F bileşke G X'e biz bir bakalım. Biz bunu normalde F içerisinde G X olarak yazıyoruz değil mi? Bu neymiş arkadaşlar? dört x eksi yedi bölü iki miymiş? Şimdi arkadaşlar bu dört x eksi yedi bölü iki. Ben neyi biliyorum? F X'i biliyorum. F X neymiş? beş x eksi sekizmiş. Arkadaşlar o zaman ben ne yapmam lazım? İçeriği içeriye eşitlemem lazım. Şu erken döndürdük pardon. İçeriği içeriye eşitlemem lazım. Yani x'i gx'e eşitleyeceğim. Yani aslında bakın bunu direkt bir eşitlik olarak görmeyin arkadaşlar. X'in yerine ne yazacağım? Şu x'i gx yaparsam benim işim görülür mü? Görülür. İçeride x'i gx yaptıysam dışarıda da ne yaparım? Yine aynısını yaparım. O zaman bakın geldim. F içerisinde gx.
Eşittir. Dışarıya geldim arkadaşlar. beş çarpı gx eksi sekiz oldu. Bakın dostlarım, dışarısı yani f içerisinde gx eşittir beş gx eksi sekizmiş. Buradan bakarsam f içerisinde gx dört x eksi yedi bölü iki. O zaman bir eşitleyelim arkadaşlar. beş gx eksi sekiz eşittir dört x eksi yedi bölü iki mi? Bakın bölü bir yaptım içler dışlar. Şimdi şurayı iki ile çarptığım zaman iki çarpı beş gx eksi sekiz eşittir dört x eksi yedi. Şimdi burası ne oldu dostlar? on tane gx eksi on altı eşittir dört x eksi yedi. Arkadaşlar eksi on altı karşıya nasıl gider? Artı on altı olarak gider. O zaman ne olur arkadaşlar? on gx eşittir dört x eksi yedi artı on altı değil mi? Artı on altı. E bunları topla dostum, dokuz mu? dört x artı dokuz. Onunla burada çarpım durumunda amacım gx'i yalnız bırakmak ya. Onu buraya karşıya gönderirsem arkadaşlar gx eşittir dört x artı dokuz bölü on mu olur? Gx dört x artı dokuz bölü onmuş. Zaten bize de gx'i sormuş. Yaptık ve geçtik. <laughs> Şimdi arkadaşlar fx nedir diyor. Bakın videoyu burada durdurun ve bu soruyu kendiniz çözün. Çünkü bir önceki soruya çok benziyor. Bakın bu ne demek arkadaşlar? F içerisinde gx demek değil mi? F bileşke gx demek, f içerisinde gx demek. Dostlarım bu neymiş? dört x eksi yedi. O zaman arkadaşlar ben gx yerine beş x, beş x eksi sekiz yazabilir miyim? Yazarım hocam. Niye yazmayayım ki? Aynı şey. O zaman yazdım. F beş x eksi sekiz eşittir dört x eksi yedi. Şimdi dostlarım baktım. Bak içeriği içeriye eşitleyeceğim ama bir karmaşa var. Neydi bu karmaşa? Her ikisi de x'ti. Her ikisi de x olunca x eşit üç gibi, x eşit yedi gibi bir şey buluyorduk. Yani bir sayı buluyorduk. O zaman ne yapıyordum dostlar? Şunu a yapıyordum. Sonra içeriği içeriye eşitliyordum. beş x eksi sekiz eşittir a. Şunu attım karşıya. beş x eşittir a artı sekiz. beşi de bölme olarak yollarsam x eşittir a artı sekiz bölü beş. Yani x yerine a artı sekiz bölü beş yazarsam bakın şurada şurası f a'ya dönüşüyormuş değil mi? Bak yazdım f a eşittir. X yerine burada da yazdım arkadaşlar. dört çarpı a artı sekiz bölü beş eksi yedi. O zaman ne oldu arkadaşlar? F a eşittir. Şimdi şurası ne yapar arkadaşlar? dört a artı otuz iki değil mi? dört bölü bir ya bu. Payla payı paydayla paydayı çarpıyordum değil mi? dört a artı otuz iki bölü beş. Eksi şurası da yedi. Sonra ne yapıyordum arkadaşlar? Şunları çapraz çarpıp çıkarıyor muydum yoksa? O zaman şöyle mi olur? F A eşittir dört a artı otuz iki eksi otuz beş bölü beş. Bu da nedir arkadaşlar? Kısaca F A eşittir dört a eksi üç bölü beş. Sonra ne diyordum arkadaşlar? Adam bana fx'i soruyor. Ben neyi buldum? F A'yı buldum. E ne yapayım? Şunları kibarca x yapayım. Değil mi? Fx de eşittir dört x eksi üç Bölü beş mi oldu? dört x eksi üç bölü beş. O da C şıkkı. Dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar fx'i vermiş. F'in tersini vermiş. Arkadaşlar bakın burada bu f'in tersi miymiş? Tersiymiş. Peki ben ne demiştik size? Biz ne demiştik? Ben ya da biz fark etmiyor. İkisini yer değiştirirsem mesela ne oluyordu arkadaşlar? Fx eşittir y iken bu ikisini yer değiştirirken ne oluyordu? F'in tersinde y eşittir x. E ben tekrar yer değiştirirsem ne olur? Tersinin tersi olur değil mi bu sefer? Tersinin tersi, yer değiştirdim, x eşittir y. Tersinin tersi neydi? Kendisiydi. Yani aslında tekrar yer değiştirirsem başa dönüyorum. Bakın tersi var. Ben bunları yer değiştirdiğim zaman o zaman bu terslik ortadan kalkıyor. F üç eşittir a artı iki. Şimdi arkadaşlar f üç a artı iki ise ne yapıyorum? Hemen içeriği içeriye eşitliyorum. Yani x yerine getirip üç mü yazacağım dostlar? Bak x yerine üç yazalım. X eşittir üç için diyelim. X eşittir üç için. F üç eşittir üç üzeri üç değil mi? Dışarıda da x yerine yazıyorum. Eksi üç üzeri üç artı üç eksi dokuz. Arkadaşlar şunlar gitti mi? üç eksi dokuzdan da burası eksi altı mı? Yani arkadaşlar biz f üçün eksi altı olduğunu hesap ettik mi? Hesap ettik. Aşağıdan bakarsam f üç neydi? A artı iki. Demek ki a artı iki ile eksi altı aynı şey mi dostlar? O zaman a artı iki eşittir eksi altı dedim. Artı iki karşı eksi iki olarak geçti. A da eşittir eksi altı eksi ikiden eksi sekiz mi oldu dostlarım? Dedik ve geçtik. Şimdi <coughs> arkadaşlar geldik yeni soruya. F'in tersi üç artı G beş demiş. Arkadaşlar G'yi normal istiyor, F'i ters istiyor. F'i ters istiyorsam arkadaşlar, şimdi bakın yine yer değiştirip uğraşırsınız ama biz size bunun pratik yolunu anlatmıştık. Neydi? A X artı B bölü C X artı D. Fx buyken ben f'in tersini nasıl alıyordum arkadaşlar? F'in tersi x nasıldı? Buradaki x'in katsayısıyla buradaki sabiti işaretiyle beraber yer mi değiştiriyordum? Bakın işaretiyle beraber yer değiştirdim. Şimdi o zaman geldim. Burada ben f'in tersini nasıl hesaplarım arkadaşlar? F'in tersini. Buradaki x'in katsayısı ne? Eksi bir. Buradaki sabit ne? Artı dört. İşaretiyle beraber yer değiştiriyorum. O zaman şöyle mi oldu? Burası bir eksi dört x eksi dört olarak çıktı. Bölü iki x duruyor. Bu eksi bir de aşağıya artı bir olarak indi. <coughs> Arkadaşlar f'in tersi bu muymuş? F'in tersini buldum. Arkadaşlar f'in tersi üç diyor. O zaman içeriği içeriye eşitledim. X eşittir üç mü? X yerine üçü yazayım o zaman arkadaşlar. F'in tersinde üç eşittir bir eksi dört çarpı üç bölü iki çarpı üç artı bir. Bu da ne oldu arkadaşlar? F'in tersinde üç <clears throat> eşittir. Şurası bir eksi on iki. Burası da iki kere üç altı, bir de öyle yedi mi? O zaman ne oldu arkadaşlar? Eksi on bir bölü yedi. Şimdi f'in tersi üçü bulduk mu? Eksi on bir bölü yedi.
Şimdi G beşi bulacağım. Arkadaşlar G beş için bak G'nin tersini vermiş bana. Ben bu içeriye dışarıyı yer değiştirirsem tersinin tersinden düze dönüyordu değil mi bu sefer? O zaman yer değiştireyim arkadaşlar. G yedi eksi iki x eşittir x miymiş? Şimdi G beşi soruyor. İçeriği içeriye eşitleyeyim o zaman dostlar. O zaman bak geldim şurada yaptım. yedi eksi iki x eşittir beş. beşi buraya eksi iki x'i buraya attım. Bu artı beş de eksi beş olarak mı geldi? yedi eksi beş eksi iki x de buraya iki x olarak mı geldi? Buradan iki eşittir iki x ise x eşittir bir mi? Şimdi x yerine bir yaz. Bak x yerine bir yaz. Burası ne oldu? G beş eşittir x yerine bir yazdım bir. G beş bir miymiş arkadaşlar? O zaman benim cevabım eksi on bir bölü yedi artı bir. E şimdi bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Çarp yedi kere bir yedi. Eksi on bir artı yedi bölü yedi. O da nedir arkadaşlar? Eksi dört bölü yedi midir? Dedik ve geçtik dostlar. <laughs> Arkadaşlar fx aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar f diyor bir kere. Önce şu terslikten kurtulmam lazım. Bu terslikten nasıl kurtarırım? Bununla bunu yer mi değiştiririm? Bak şöyle mi olur? F içerisinde x artı bir eşittir iki x artı dört bölü beş eksi üç x mi? Şimdi arkadaşlar ben fx artı biri biliyorum. Neyi bulmak istiyorum? Fx'i bulmak istiyorum. Ne yapacağım? İçeri içeriye mi eşitleyeceğim? Ama karmaşa olmasın diye bunu a mı yapacağım? O zaman bak x artı bir a'ya eşitleyip x'i yalnız mı bırakıyordum? X eşittir a eksi bir miydi? O zaman yaz x yerine a eksi bir, zaten a gelecek. Bütün amacımız buydu zaten. F a eşittir. Şurada da yaz x yerine a eksi bir. İçeride ne yazıyorsam dışarıda da yazıyordum değil mi? Artı dört bölü beş eksi üç çarpı a eksi bir. Buradan ne oldu dostlar? F a eşittir. Arkadaşlar ne olur? iki a eksi iki mi? iki a eksi iki artı dört. Şurası da arkadaşlar beş eksi üç a artı üç mü? <clears throat> Eksi üç a artı üç. Şimdi dostlarım ne oldu burası o zaman? Şöyle mi oldu? Arkadaşlar şurası iki a eksi iki artı dört daha artı iki. Şurası da arkadaşlar beş üç daha sekiz mi? sekiz eksi üç a. Şimdi arkadaşlar son halini bir yazalım mı? F a eşittir iki a artı iki bölü sekiz eksi üç a. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman <laughs> F A bu muymuş? F A buysa ne yapıyorum arkadaşlar? Bunları x yapıyorum değil mi? Bunlar herhangi bir değişken. O zaman iki x artı iki bölü sekiz eksi üç x. Fx eşittir iki x artı iki bölü sekiz eksi üç x de bizim cevabımız mı oldu? Dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bana f bileşke g'yi soruyor. F bileşke g eksi dört. Şimdi bakın. G var, f'in tersi var. Ben her iki tarafın da bileşke f ile bileşkesini alayım. Bak şuraya şöyle yaptım. F bileşke f'in tersi.
üç eksi dört x. Buraya dedim ki yine soldan, birini soldan birini sağdan yapamam. Bileşke aynı değildi çünkü. beş x artı bir. Yani normalde denklemde her iki tarafı iki ile çarpıyorum. Her iki taraftan üç çıkarıyorum. Her iki tarafı beşe bölüyorum ya. Burada <coughs> burada her iki tarafın bileşkesini alabilirim. Bakın f ile f'in tersinin bileşkesi neydi arkadaşlar? Birim fonksiyon gibi demiştik değil mi? üç eksi dört x. Bunlar birbirini götürüyordu. O zaman üç eksi dört x ne oldu arkadaşlar? F bileşke g beş x artı bir. E, f bileşke g eksi dördü soruyor. İçeriği içeriye eşitle hemen dostum o zaman değil mi? beş x artı bir eşittir dört mü? beş x artı bir dört ise attım karşıya eksi bir. Yani beş x eşittir dört eksi birden üç mü? Buradan x de eşittir arkadaşlar üç bölü beş mi? Arkadaşlar x yerine üç bölü beş yazalım o zaman. Ee, arkadaşlar çok pardon, eksi dörde eşitliyorduk. Şurayı sileyim. beş x artı bir eşittir eksi dört. Artı bir karşı eksi bir olarak geçerse beş x eşittir eksi dört eksi bir. Buradan da beş x eşittir eksi beş mi arkadaşlar? beşi de buraya bölme olarak yollarsam x eşittir eksi beş bölü beşten <coughs> eksi bir mi? Şimdi x yerine eksi bir yazayım o zaman arkadaşlar. üç eksi dört çarpı eksi bir eşittir f bileşke g. X yerine eksi bir yazarsam burası ne oldu arkadaşlar? beş çarpı eksi bir artı bir yazmaya gerek yoktu ama değil mi? Size söyleyip kendim yazmayayım. Eksi dört. <laughs> Bu da nedir? Artı dört yedi. O zaman f bileşke g eksi dört eşittir yedi. Yani bu sorudaki bütün espri her iki tarafın soldan f ile bileşkesini almak arkadaşlar. Burası çok önemliydi. Bunu ileride integralde falan da çok kullanacağız. Şimdi arkadaşlar f'in tersi x diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda sizden f'in tersini falan soruyorsa önce bir f'i bulmanız lazım, f'i. Bakın burası bölü bir. Aklıma ilk içler dışlar geliyordu değil mi? Yaptım içler dışları. X çarpı beş eksi dört fx eşittir fx eksi üç. Fx eksi üç. E bir ile çarpınca zaten aynısı değil mi? Yazmadık hiç çarpı bir diye. Şuraya baktım arkadaşlar beş x eksi dört x çarpı fx eşittir. Şurası ne oldu arkadaşlar? Fx eksi üç. Şimdi ne yapayım? Fx'leri bir tarafta, geri kalanları bir tarafta toplayayım. Çünkü amacım fx'i yalnız bırakmak. Şimdi eksi üçü buraya yolladım mı arkadaşlar? beş x artı üç. Şu eksi dört x fx'i de buraya yollayayım arkadaşlar. Ne olur? Şurada fx duruyordu zaten uslu uslu. Yanına da dört x çarpı fx geldi. Şimdi arkadaşlar buraya hiç dokunmadım. beş x artı üç. Şurayı fx parantezine alıyorum. Bakın. <clears throat> Fx parantezine alıyorum. Arkadaşlar fx parantezine alırken ne yapıyordum? Fx'i kapattım. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Matematikte hiçbir şey diye bir şey yok. Matematikte yokluk diye bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadıysa ne kalmıştır? Çarpı bir. Yani bir. Fx'i kapattım. Ne kaldı? Artı dört x kaldı. Şimdi o zaman fx'i yalnız bırakmak için bu bir artı dört x'i karşıya bölme olarak mı yollarım? Yani beş x artı üç <clears throat> bölü bir artı dört x eşittir fx mi arkadaşlar? Yani dostlarım fx eşittir kısaca beş x artı üç bölü dört x artı bir miymiş? Bak beş, bir artı dört x'i dört x artı bir yaptım.
F'in tersi diyor şimdi. <clears throat> Arkadaşlar f'in tersinde ne yapıyordum? Yukarıdaki x'in katsayısı aşağıdaki sabiti işaretiyle yer değiştiriyordum. Bak bu artı bir buraya eksi bir olarak çıkardım. Eksi bir çarpı x artı üç bölü artı beşi de aşağıya eksi beş olarak indirdim. dört x eksi beş. Ne oldu o zaman arkadaşlar? Eksi x artı üç bölü dört x eksi beş. Yani arkadaşlar ne oldu? Eksi x artı üç bölü dört x eksi beş. Var mı şıklarda? Yok. Yanlış mı yaptık? Hayır. Bak ne yapmış. Şimdi şunu aldım. Arkadaşlar şunu eksi parantezine yazarsam ne olur? X olur değil mi? Eksi üç olur değil mi? Bak eksi x artı üç bölü dört x eksi beş. Bak biz bunu anlatmıştık. Eksi a bölü b. A bölü eksi b. Eksi a bölü b. Hepsi aynıydı değil mi? Bak ne yapmış biliyor musun dostum? Bu eksiyi aşağıya göndermiş. Şurası x eksi üç olmuş. Çünkü gönderiyorum bak. Görüyorsun değil mi? X eksi üç. Burası da eksi dört x artı beş. Eksi dört x artı beş de şöyle yazmış. X eksi üç bölü beş eksi dört x. Yani bazen matematikte bunlar var. Soruyu sen doğru çözersin ama şıklarda göremezsin. <coughs> Şimdi geldim. G onu soruyor arkadaşlar bana. Arkadaşlar ben G onu bulmak için. Şimdi normal şartlarda acaba e, şurası bak. Şurasının kaç gelmesi lazım? Arkadaşlar burası on gelse. Bak burası on gelse. Şimdi mesela G'nin tersinde atıyorum burası da x yerine ne yazmış olayım? X olsun hatta. Bak G'nin tersinde x eşittir on. Bunları ben yer değiştirdiğim zaman G on eşittir x olmaz mı? Aa olur hocam. O zaman dostlar ben burayı on yapmam lazım. Burayı on yapmak için burayı on yapmak için acaba x yerine ne yazmam lazım? Bak sana şu eksi üçü boşa vermiş mi? Vermemiş. Bak x yerine bir eksi üç yazsana. X eşit eksi üç için. Şöyle mi oldu? üç çarpı f eksi üç eksi eksi üç artı bir. Bura artı üç. Artı üç mü arkadaşlar? Pardon. Bura bir mi? dört mü? O zaman arkadaşlar ne oldu? Bak üç çarpı f eksi üç artı üç artı bir daha artı dört. F eksi üç neymiş? iki. O zaman şöyle mi oldu dostlar? üç çarpı iki artı dört. Yani altı artı dörtten on. Arkadaşlar bak x yerine eksi üç yazarsam burası on geliyormuş. O zaman x yerine eksi üçü bir yazayım. Bak yazdım. G'nin tersinde eksi üç. Eşittir burası on oldu mu kısaca? Az şurada yaptık onun hesabını. E şimdi G on olması için şunları yer mi değiştiririm? Yer değiştirirsem ne olur? G on eşittir eksi üç mü olur? Bak bitti. Biraz uyanıklık. Gerçek sayılarda tanımlı. <laughs> F ve G fonksiyonunun grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir.
Şimdi arkadaşlar burada kulaklarımızı iyi açalım. F ve G fonksiyonlarının grafiklerinin y eşittir x doğrusuna göre simetrik olması demek ne demek? Bak bir doğru, bir y eşittir x'e göre simetrik neydi arkadaşlar? Y eşittir x'e göre. Mesela üçe iki noktasının y eşittir x'e göre simetriği ne oluyordu? ikiye üç oluyordu değil mi? Yani yer değiştiriyordu değil mi? Bunlar birbiriyle yer değiştiriyordu. X'ler y, y'ler x oluyordu. Şimdi size anlatıyorum o zaman. F ve G fonksiyonlarının y eşittir x doğrusuna göre simetrik olması demek f'in tersi x gx'e eşit demek. Ya da fx eşittir g'nin tersi x'e eşit. G'nin tersine, yani biri diğerinin tersine eşit demek arkadaşlar. Şimdi dostlar bakın şurayı ben şöyle yazsam o zaman biri diğerinin tersine eşitse. Mesela g yerine g yerine f'in tersi yazayım. Şunu alayım. Gx yerine f'in tersi. Bak g yerine f'in tersi yazdım. F'in tersi bileşke f. Şurası ne oldu? beş x eksi dört eşittir yirmi eksi yedi x mi? Bak f'in tersiyle f ne oluyordu? Bileşkesi birbirini götürüyordu değil mi? Ne kalıyordu? Birim fonksiyon gibiydi aynı. İçeridekini dışarı atıyordu. O zaman arkadaşlar beş x eksi dört eşittir yirmi eksi yedi x mi? E, eksi yedi x attım buraya, artı yedi x mi? Eksi dördü de attım bu tarafa, artı dört mü? yirmi artı dört. Buradan ne oldu arkadaşlar? on iki x eşittir yirmi dört mü? on iki de bölme olarak gönderirsem x eşittir yirmi dört bölü on ikiden x eşittir iki mi gelir? Yani burada şu çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Y eşittir x doğrusuna göre simetrik olması bir diğerinin tersine eşittir demek. Şimdi geldik arkadaşlar. Bu bileşkenin tersini nasıl açtık? Tersten açtık. Önce G'yi yazıyordum. G'nin tersi bileşke. Bak burası ne olacak? F'in tersinin tersi. Tersinin tersi neydi? Kendisiydi. O zaman burası böyle oldu. Sonra bileşke geldim şuraya. F'in tersi bileşke G'nin tersi. X eşittir neymiş arkadaşlar? beş eksi x'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar şu parantezleri bir kaldırayım mı? Bak şöyle mi oldu? G'nin tersi bileşke F. Bileşke F'in tersi bileşke G'nin tersi. Değil mi? X eşittir beş eksi X. Arkadaşlar F ile <clears throat> F'in tersi ne olur dostlarım? F ile F'in tersi bileşkesi birbirini götürdü. O zaman ne kaldı arkadaşlar? Bakın G'nin tersi bileşke G'nin tersinde X eşitmiş beş eksi X'e. Bu da nedir arkadaşlar? G'nin şöyle yazalım, sayfa sonuymuş orası. G'nin tersi içerisinde G'nin tersinde X eşittir beş eksi X miymiş arkadaşlar? Arkadaşlar <clears throat> o zaman şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Bana G içerisinde G sıfırı soruyor. Bak şurada şunun içiyle şunun dışını yer değiştirsem şu terslik gidiyor muydu? Değil mi? O zaman burası G oldu. G beş eksi X eşittir G'nin tersi X miymiş? Bak G beş eksi X G'nin tersi X'e eşitmiş. Arkadaşlar o zaman şimdi soru bana neyi soruyor? Soru bana neyi soruyor? G içerisinde G sıfırı soruyor. Şimdi arkadaşlar G içerisinde G sıfır.
Ben G sıfır içeriden başladım değil mi? Bak ben G sıfır arıyorum. G sıfırı bulmak için şurada x yerine beş mi yazarım? Bak x yerine beş yazarsam burası ne oldu? G beş eksi beş sıfır eşittir. G'nin tersinde beş. O zaman G sıfır G'nin tersi beş miymiş arkadaşlar? Yani bak geldim G sıfır yerine G'nin tersi beşi yazarsam G ile G'nin tersi bileşkesi ne oldu arkadaşlar? Gidiyordu. E ne kaldı o zaman? Bu bir birim fonksiyon gibi diyorduk ve beş. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben çok seviyorum bu fonksiyonları. Böyle bulmaca gibi, oyun gibi yani. Sorularla oynuyorsun, sayılarla oynuyorsun. Çok keyifli yani. Şimdi geldim. Arkadaşlar bak. Bir şeyler veriyor. Henüz size anlatmadık ama burada ne var? <coughs> Küp açılımı. Bak ben bunu şöyle yazsam. X küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir. Şuraya da artı altı desem. Bak şimdi dostum. A eksi B'nin parantez küpünü biz nasıl açıyorduk? Birincinin kübü. Eksi üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi eksi, sonra ne yapıyordum arkadaşlar? İkincinin kübü. Bak burası aslında x eksi birin kübü. Nedir arkadaşlar? Bak birincinin kübü. Eksi üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci, yani çarpı biri yazmasam da olur. Artı üç çarpı <laughs> birinci çarpı ikincinin karesi. Birin karesi birdi yazmasam da olur. Sonra eksi ikincinin kübü birin kübü yani bir. He hocacım o zaman burası x eksi birin kübüymüş. Evet, eşit artı altı. O zaman fx eşittir x eksi birin kübü artı altı geldi. Şimdi adam bana diyor ki f üçüncü dereceden kök iki artı bir. Yani x yerine bunu yaz diyor. Bak x yerine yazayım hocam. F üçüncü dereceden kök iki artı bir eşittir. üçüncü dereceden kök iki artı bir, bir de yanında eksi bir var. Bunun kübü artı altı. Dostlar şunlar gitti mi? Ne oldu o zaman arkadaşlar? üçüncü dereceden kök ikinin kübü artı altı. Şunlar gitti mi? Değil mi? E ne oldu dostum? iki artı altıdan sekiz mi oldu? Değil mi? Gel. <coughs> Arkadaşlar yine <coughs> bir bileşkenin tersi. Ne yapıyorduk? Tersten açıyorduk. İlk bunu yazıyorum. Bak F. Bileşke. He, nasıl F oldu? F'in tersinin tersi değil mi? Bak F'in tersinin tersi neydi? F'ti. Bak o zaman ilk bunu yazdım F. Sonra G'nin tersinin tersi. G'nin tersinin tersi nedir? G. Bileşke G. Sonra F'in tersi. Bileşke F'in tersi. iki miymiş? Şimdi bunu iç içe bir yazalım arkadaşlar. F içerisinde G içerisinde F'in tersi iki miymiş? Şimdi arkadaşlar adam bana önce en içten başta F'in tersi ikiyi bul diyor. F'in tersi olması için yer mi değiştiririm? Bak ne olur? F'in tersinde x artı beş eşittir üç eksi x mi? Şimdi arkadaşlar içerinin iki olmasını istiyorum. O zaman içeriği ikiye eşitledim. X artı beş eşittir iki. X eşittir iki eksi beşten Eksi üç mü? <coughs> Bak x yerine eksi üç yazdım. F'in tersi eksi üç yazdım. iki oldu zaten. Eşittir. üç eksi eksi üç. Bu da ne oldu? Eksi eksi artı altı mı oldu? F'in tersi iki. F'in tersi iki. altıya mı eşitmiş? Bak buraya altı yazdım. Ne oldu dostum? F içerisinde G altı. Şimdi G altıyı bulmam lazım. Gene en içeriden hareket ediyorum. O zaman burayı altıya eşitlerim. Yani üç x eksi üç eşittir altı. Eksi üç attım mı karşıya? üç x eşittir altı artı üçten dokuz mu? Yani üç x eşittir dokuz. üçü de bölme olarak yollarsam x eşittir üç. Yani x yerine üç mü yazıyormuşum? <coughs> X yerine üç yazdım. Burası G altı mı zaten? Burası on bir eksi üç bölü dört. O da sekiz bölü dörtten iki mi? Bak G altı iki geldi. O zaman soru neye döndü şimdi? F iki. F ikiyi bulmak için de <laughs> geldim tekrar buraya. X yerine bir mi yazarım kısaca? X yerine bir yazarsam F iki eşittir F iki. iki artı beşten yedi mi? yedi. F ikide yedi geldiğine göre benim cevabım da şuraya yediyi yazamadık iyi mi? yedi. Arkadaşlar ters fonksiyonu da bitirmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.